Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Bu dersimizde düşey ara fonksiyonunu kullanarak gireceğimiz okul numarasına ait ad, soyad ve ortalama bilgilerinin gelmesini isteyeceğiz. Bu işleme başlamadan önce okul numarası kısmını hazırlamak için bir açılır liste kutusu ekleyebiliriz. Açılır liste kutusu eklemek için kullanacağımız yer veri sekmesinde yer alan veri doğrulama özelliği içerisinde izin verilen kısmını liste olarak değiştirip kaynak kısmına tıklayarak okul numarası sütununu taramamız gerekmektedir. Tamam butonuna tıkladığımızda tüm okul numaralarını buradaki açılır liste kutusu içerisine aktarmış olduk. Bundan sonraki yapacağımız işlem ad, soyad ve ortalama alanlarında düşey ara fonksiyonu oluşturmak olacak. Düşey ara fonksiyonu oluşturmak için eşittir düşey ara yazıp fonksiyonumuzu çağırdık. Aranan değer kısmında gireceğimiz okul numarası noktalı virgül, tablo dizisi kısmında tablo alanımızın tamamını seçili hale getirdik. Noktalı virgül ve daha sonra tablo alanında kaçıncı sütundaki bilginin gelmesini istiyorsak sütun sayımızı yazıp ad soyad bilgisi istediğimiz için iki girdik, noktalı virgül ve sıfır ekleyip parantez enter olarak işlemi sonlandırdık. Artık bu alanda herhangi bir okul numarası seçersek ona ait isim soyisim bilgisini hücre içerisinde görüntülemiş olduk. Yine aynı şekilde ortalama değerini almak için eşittir düşey ara fonksiyonunu kullanıp aranan değerimiz yine gireceğimiz okul numarası noktalı virgül veri alanımızın tamamını seçili hale getirip ve bu alanda yine kaçıncı sütundaki bilgiyi alacaksak biz ortalama bilgisi istediğimiz için sekizinci sütun belirttik, noktalı virgül ve sıfır parantez enter diyerek ortalama bilgisini de getirmiş olduk. Artık bu alanda seçeceğiniz her okul numarasına ait isim, soyisim ve ortalama bilgisini tablolarınızda gösterebilirsiniz. Bu videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere.